Herkese selamlar, ben Reyhan Hamdi. Bu videoda sizlere X-H2S'in ekran veya vizör görüntüsünü telefonunuza veya tabletinize nasıl kaydedebileceğinizden bahsedeceğim. Bunun için birkaç ekipmana ihtiyacınız var. Dilerseniz şimdi videoya geçelim ve adım adım nasıl bu görüntüyü aktaracağımızdan bahsedelim. İlk olarak tabii ki görüntüyü aktarmak için bir kamera ihtiyacımız var. X-H2S HDMI, yani tam boy HDMI girişine sahip bir cihaz ve tam boy HDMI ile görüntü aktarımı sağlayabiliyor. Kameradan sonra bir tane de görüntü aktarım cihazına ihtiyacınız var. Bu görüntü aktarım cihazı benim daha önce kanalımda incelemesi olan Axon'un CineView Nano modeli. Bu kablosuz bir görüntü aktarım cihazı ve doğrudan görüntüleri kablosuz bir şekilde 1080p 60 fps'ye kadar görüntü aktarımı sağlayabiliyor. Aynı zamanda bu cihaz ve kamera arasında iletişim kurmak için de bir HDMI kablosuna ihtiyacınız var. HDMI kablosunda benim tercihim kısa tutmanız. Çok uzun bir HDMI kablosu kullanırsanız tripod vesaire gibi durumlarda size ayak bağı olmaya başlıyor. O yüzden de kısa bir HDMI kablosu işinizi çok kolaylaştırıyor. Tabii ki Axon'a güç vermek için üzerinde bir tane de batarya bulunduruyorum. Bunlar Sony'nin klasik bataryalarından ama eğer isterseniz powerbank'le de güç verebiliyorsunuz. Daha sonra cihazı çalıştırdıktan sonra bir de telefon veya tablete ihtiyacınız var, görüntüyü kablosuz bir şekilde aktarabilmek için. Benim kullanmış olduğum cihaz sayesinde isterseniz Android, isterseniz de Apple cihazlarla görüntü aktarımı sağlayabiliyorsunuz. Ben Android cihazı görüntü aktarımı yapıyorum ve 1080p 60 fps olarak Axon'un kendi mobil uygulaması üzerinden telefonuma görüntüyü aktarıp aynı zamanda Axon'un kendi üzerinde bulunan kayıt tuşuyla da görüntünün kaydını alıp bunları size ulaştırabiliyorum. Aslında bu cihazı kullandığınız zaman çok pratik, hızlı bir şekilde görüntüleri, fotoğrafları alabiliyorsunuz. Aynı zamanda telefon veya tablet üzerinden çekmiş olduğunuz fotoğraf ve videolara da ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Onların nasıl göründüğüne bakabiliyorsunuz. Tabii ki bu cihazı kullanmanız, yani görüntüyü aktarmanız sadece vizörü veya ekranı görmeniz anlamına gelmiyor. Axon'un mobil uygulamasını kullandığınız zaman aynı bir kayıtçı, yani kayıtçı monitör veya normal monitör gibi birçok farklı özelliğe de ulaşım imkanı elde edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bir tane telefon, bir tane kablosuz görüntü aktarım cihazı ve HDMI kablosuyla bağlantı yaptığım zaman telefon üzerinden bütün görüntüleri, bütün fotoğraf ve videoları görebiliyorum, izleyebiliyorum. Canlı bir şekilde görebiliyorum bunları. Bu birçok defa sorulan bir soruydu bana, yani nasıl görüntüyü aktarıyorum, o ayarların vesaire gözüktüğü görüntüyü nasıl aktarabiliyorum sorusu çok geliyordu. Umarım sizin için açıklayıcı olmuştur. Video içerisinde aynı zamanda tabii ki daha önce çekmiş olduğum görüntülerden de birkaç klip koydum.
Onları da gördünüz zaten. Şimdilik bu video bu kadar. Eğer bana sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda bu Axon cihazının da kanalımda bir incelemesi var. Ona da bakabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdilik bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrıca kanalda abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.